Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Babalar bugün dedeye geldik. Yani namı diğer Gates of Olympus'a geldik abi. on bin lira bir bakiyem var abi. Şöyle hiç beklemeden bin altı yüzden bir satın alıyorum. Şansımı bir deniyorum. Hadi bakalım. Şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun abi. Dedeciğim bugün bize güzel bir ödeme veriyorsun. Kaçıyoruz abi. Hadi bakalım. Baştan güzel güzel çarpanları atıyorsun. Güzel güzel patlamalar yapıyorsun canımın içi. Bak buraya yapman lazım. Morlarla beraber devam ediyorsun. Bak yüzüklerimiz de altıda kaldı. Ya bunlar hoş durumlar değil canımın içi. Yapman lazım. Bol bol patlaman lazım. Abi sekiz çarpanımızı kenara aldık. Boş geçme canımın içi. Boş geçme güzelim benim. Tamam, mavileri indiriyorsun. Çok güzelsin. Patlamaya devam ediyorsun oğlum. Morlar, sarılar çok güzelsin. İndir oğlum şimdi sarıları. Sarıları indirmen lazım canımın içi. Sarıları indirmen lazım. Oğlum on iki çarpanımız var. Boş geçmiyorsun burayı. Harikasın. Devam ediyorsun patlamaya. Mavi, maviler, sarılar. Devam etmen lazım canımın içi. Bak yirmi altı çarpan oldu abi. Boş geçme. Artık boş geçme. Abi yedi çarpanı da buradan alsaydık var ya, efsane olacaktı. Tamam artık boş geçmiyorsun. Patlama yapıyorsun. Boş geçme canımın içi. Senden istediğim tek şey artık boş geçmemen. Bak boş geçme bu kadar. Bu kadar boş geçme. Tamam. Burayı yapıyorsun. İndir oğlum kupaları. Oğlum kupaları indirmen lazım. Çarpanımız yirmi dokuz oldu abi. Artık yapması lazım bir şeyler. Hadi oğlum son iki spini boş geçmiyorsun. Son spinde bir şeyler yapman lazım artık. Abi sen cidden şaka mısın ya? Vallahi billahi şaka mısın ya? Abi biraz yükseliyorum. üç binden vuruyorum. Hadi bakalım. Şansımız bol olsun abi. Dedeciğim az önceki gibi çarpanları güzel istiyorum ama patlamaları daha çok istiyorum. Boş geçme bak. Boş geçme. Boş geçme. Bak yüzüklerimiz patladı. Buraya devam ediyorsun. Patlamaya devam et oğlum. İndir oğlum şimdi kum saatlerinin ardından mavileri. Ya canımın içi. Boş geçme işte bak. Çarpan indirmen lazım. Abi bak beş çarpanları bak. Bunları kaçırmamamız lazım. Artık almamız lazım. Tamam. Burayı yapıyorsun. Ya oğlum kum saatlerini altıda bırakma işte. Tamam oğlum. Devam ediyorsun buraya. Çok güzelsin. Sarılar, kupalar devam etmen lazım. Çok güzelsin oğlum. At buraya güzel bir çarpan şimdi. Ya buraya güzel bir çarpan atman lazım ya. Çarpansız hiçbir işe yaramaz abi. Tamam oğlum, mavileri indiriyorsun. Çok güzelsin. Kupalar, yeşiller, kırmızılar. Devam ediyorsun buraya. Ya buraya devam etmen lazım ya. Cidden buraya devam etmen lazım. Tamam oğlum, yeşiller, kum saatleri, kupalar, buraya devam et. Ya oğlum kupaları yedide bırakma işte.
Bak kupa, şey, kum saatlerimiz patladı. Devam ediyorsun. Çok güzelsin oğlum. At buraya güzel bir çarpan şimdi. Ya yetmez abi, yetmez. Bu çarpan bize yetmez. Tamam oğlum, ne gelir buraya? Yüzüklerimiz altta kaldı. İndiriyorsun şimdi kum saatlerini. Oğlum kum saatlerini indirsene ya. Boş geçme oğlum bak. Tablomuz güzeldi. Boş geçme artık. Artık boş geçme canımın içi. Abi yükseliyorum. Şöyle beş dört yüzden vuruyorum abi. Hadi, hadi bakalım. Şansımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Dedeciğim. Show must go on. Hadi artık. Abi bak çarpanları kaçırmayalım. Çarpanları almamız lazım. Çarpanları toplamamız lazım. Devam ediyorsun buraya. Buraya devam ediyorsun. İndir oğlum kum saatlerini. Boş geçme canımın içi. Boş geçme. Abi artı beş alır mıyız? Artı beş alır mıyız buradan? Vermedi abi. Artı beş de vermedi. Cidden şaka gibi. Yeşiller ve kupalarla devam ediyorsun buraya. Çok güzelsin. İndir oğlum kupaları. Oğlum çarpan atman lazım ya. Çarpan atman lazım. Patlamaya devam etmen lazım. Bunları benim sana söylememem lazım ya. At buraya şimdi güzel bir çarpan. Oğlum daha altı spinimiz var. Daha hiç çarpan alamadık. Şakasın. Cidden şakasın abi. İndir oğlum mavileri buraya. Boş geçme oğlum. Boş geçme. Tamam oğlum. Devam ediyorsun. Ya devam etmen lazım ya. Oğlum şaka mısın ya? Boş geçme ya. Boş geçme ya. Abi cidden şaka gibi ya. üç iki yüzden vuruyorum. Hadi bakalım şansımız bol olsun. Dedeciğim artık ödeme yapman lazım. Boş geçme oğlum bak. Boş geçme. Çarpanları toplamamız lazım. Boş geçme artık. At güzel bir çarpan artık. Oğlum iki çarpanları atma. Yüksek yüksek çarpan at. Tamam, yeşillerle beraber patlamaya devam ediyorsun. Çok güzelsin. Kum saatlerini indiriyorsun buraya. İndir oğlum. Bak çarpanımız çok güzel. Devam ediyorsun oğlum patlamaya. Çok güzelsin oğlum. Devam et oğlum patlamaya. Çok güzelsin. Harikasın. Abi on spinimiz var. Güzel bir ödeme ver buradan. Kaçalım abi. Devam ediyorsun kırmızılarla birlikte. Abi yedi çarpanı da buradan aldık. Çarpanımız yirmi dört oldu toplamda. Artık güzel bir ödeme veriyorsun. Biz de parayı cukkalayıp gidiyoruz abi. Oğlum boş geçme. Devam et. Mavilerle beraber devam ediyorsun patlamaya. Çok güzelsin. Taçları indir buraya. Oğlum yedide bırakma taçları. Taçları yedide bırakma canımın içi. Oğlum bak efsane bir tablo. Burayı yapman lazım. Boş geçmemen lazım canımın içi. Boş geçmemen lazım.
Boş geçme oğlum. Boş geçme. Tamam oğlum. Burayı yapıyorsun. Tablomuz efsane. Çarpanımız da geldi. Patlamaya devam ediyorsun canımın içi. Patlamaya devam ediyorsun. Çok güzelsin abi. Devam et oğlum patlamaya. Kırmızılar gelsin ardından taşlar. Çok güzelsin. İki tane kupa indir buraya. Buraya iki tane kupa indirmen lazım canımın içi. Ama hiç sıkıntı yok abi. Parayı kaldırdık oğlum. Parayı kaldırdık. Harikasın dedeciğim. Söylene söylene. Söylene söylene harbiden parayı kaldırdık. Söyleyecek kelime bulamadım abi. Çok güzelsin. Sıkıntı yok. Babalar on bin lira bir kasayla başladık. Kasamız yirmi yedi bin dokuz yüz oldu abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere abi.
Pablo.
Trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the trippin' like the narco, narco. Got dope like Pablo. Pablo.